Londra'dan herkese merhabalar, ben Cheedam Adan. Yeni yılın ilk videosunu çekiyorum diyebilirim. Hala nedense hala tatil modundayım. Bir türlü işe dönmek istemiyorum. Çünkü biliyorum çok yoğun bir yıl olacak. Eski yılı kapatmadan önce yeni yılda yapacaklarımın listesini yaptım. Sizlere de zaten tavsiyelerde bulundum. Şöyle yapmamız lazım, böyle yapmamız lazım diye. Bu sene içinde programımda yavaş yavaş hem yapmak istediklerimizden hem de nasıl yapacağımız, nasıl yapabiliriz, istediklerimize nasıl erişebilirizden bahsedeceğim. Ama ilk önce şu vizelerle ilgili bir toparlama yapmak istiyorum. Çünkü o kadar fazla şey paylaştım ki sizlerle, daha doğrusu bir sürü şey konuşuldu, yazıldı, çizildi. Birazcık yavaş yavaş temizleyelim artık söylediklerimizi. Zaten yeni yenilemeler bekliyoruz, yeni vize haberleri bekliyoruz diye de hep söylüyorduk. Onları beklerken bu arada paylaştıklarımızı da birazcık temizleyelim ve anlaşılır hale getirmeye başlayalım. Böyle bir çalışma yapacağım bundan sonraki günlerde. Ama bugün How to Settle in UK, yani İngiltere'de yerleşmek için ne yapmak lazım? Hepinizin ortak olduğu bir nokta var. Ben artık burada yaşamak istemiyorum. İngiltere'ye yerleşeceğim. İlk önce karar verme aşamasından başlıyorsunuz hepiniz. İngiltere'de yaşamaya karar verdim. Acaba ne yapmam lazım? O zaman İngiltere'de yaşamak için ne tür vizelere başvurmak lazım? Neler yapmak lazım? Bir onları toparlayalım. Yani İngiltere'de yaşamak mı istiyorsunuz? Yoksa İngiltere'de gelip çalışmak mı istiyorsunuz? Bunu ayırmamız lazım. Çalışma vizesiyle burada gelip yerleşmek için yapmanız gereken şeyler farklı. Ama bunun kararını başında verirseniz, yani ben İngiltere'ye bir müddet gideceğim ve çalışacağım, geri döneceğim diyor iseniz başka türlü vizeler sizin için uygun. Ama yok ben İngiltere'ye gideceğim ve orada kalacağım diyor iseniz başka türlü vizeler sizin için uygun. Çünkü her vize kategorisinde İngiltere'ye yerleşmek mümkün değil. Buna dikkatinizi çekiyorum. Yani vize başvurusundan sonra, yani herhangi bir vizeyle buraya gelip çalışmaya başladıktan sonra, burada yaşamaya başladıktan sonra bazı vizeler 2 yıl kaldıktan sonra oturum için başvuru hakkı veriyor. Bazı vizeler ise 5 yıldan sonra oturum için başvuru hakkı veriyor. Hangi vizeyle başvurmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor başından. Birazcık onlara bakalım istiyorum. Bu da önemli bir ayrımdı. Ben vizeleri anlatırken de, hani vize başvurularında yapılması gereken değişik vizeleri anlatırken de üstünden geçiyordum. Fakat çok fazla vurgulandığını düşünmüyorum. Bu ayrımın çok fazla bilindiğini düşünmüyorum.
Onun için böyle bir video yapayım istedim. Sizler de bilin diye. Peki hangi vizelerde sonradan oturuma başvurma hakkımız oluyor? Kalifiye işçi olarak başvurduğumuz vizelerde ve intra-company transfer dediğimiz vizelerde her ikisinde de çalışma izni alabiliyorsunuz. Intra-company'de biliyorsunuz şirketler arası transferde. Her ikisi için de çalışma izni alıyorsunuz. Fakat ancak ve ancak kalifiye işçi olarak başvurduğunuz vizelerde buraya gelip 5 yıl çalıştıktan sonra oturum için başvurabiliyorsunuz. Tabii diğer şartları yerine getirmiş iseniz. Nedir bu diğer şartlar? En önemli olan sponsorunuzun olması, yani size sponsor olan firmanın verdiği sponsorluğun halen geçerli olması 5 yıl içinde. Ve bunun için de bir limit getirmişler. 4 yıllık bir sponsorluk. Genelde firmalar 4 yıllık sponsorluk veriliyor. Ondan sonra 4. yıldan sonra 5. yıl için yenileme talep ediliyor. Dolayısıyla 5. yılınızın sonunda hala geçerli bir sponsor lisansınızın olması gerekiyor. Bir ikinci şart ise, bir diğer şart ise burada bulunmadığınız sürenin ne kadar olduğu. Bunun için de aslında hem sponsor firmaya hem de çalışana yükümlülük vermişler. Yani sponsor firma da sizin burada ne kadar süre içinde bulunmadığınızı kayıt etmek zorunda. Zaten her firma aslında gelip gelmediğinizi kontrol etmek zorunda ama burada sponsor firma aynı zamanda Home Office'e sizin burada bulunmadığınız gün adetini bildirmek zorunda. O da bir yıl içinde, yani 12 ay içinde 180 günden fazla olmaması lazım. 180 günü geçmemesi lazım İngiltere'de bulunmadığınız gün sayısı. Peki bütün vize kategorilerinde 5 yıl burada bulunma şartı mı gerekiyor? Hayır, daha az, yani 5 yıldan daha az sürelerde burada bulunduktan sonra yerleşmek için, oturum için, bu da şöyle settlement application veyahut da indefinite leave to remain or indefinite leave to enter diye geçiyor bu vizelerde. Bunlar için müracaatınız olabiliyor. Bu vize kategorileri neler? Bir tanesi Tier 1 Investor Visa, öteki Innovator Visa, bir de UK Global Talent Visa. Bunlar da bu kategorilerde 5 yıldan az bir süre sonunda müracaat edebiliyorsunuz. Bunun detaylarını da aslında bu vizeleri anlattığım videoda vardı. Sonra tekrar üstünden geçerken yine geçeceğiz. Peki diyelim ki başka bir vizeyle geldiniz ve burada İngiltere'de bulunduğunuz süre zarfında vize değişikliği yaptınız. O zaman burada bulunduğunuz süreler sayılacak mı? Bütün bu vize müracaatlarınız için, oturma müracaatlarınız için burada bulunduğunuz süre sayılacak mı? Sayılıyor ama onun da şartları var. Mesela diyelim ki öğrenci vizesiyle geldiyseniz, öğrenci vizesinden çalışma vizesine çevirdiyseniz, sponsor bulup da burada çalışmayı, o öğrenci vizesi olarak geçirdiğiniz süre sayılmıyor. Ama Başka bir iş nedeniyle geldiyseniz ve sonra tekrar vize değişikliği yaptınız, iş için burada kalıyorsunuz kalifiye işçi olarak, o vizelerin toplamı burada geçirmeniz gereken 5 yıl süreye dahil ediliyor. Bir de şeyden bahsedebiliriz. Herhangi bir nedenle buraya geldiniz ve uzun süredir burada yaşıyor iseniz, legal olmak yani yasal olmak kaydı ile burada geçirdiğiniz sürenin 10 yılı geçtikten sonra yine oturum hakkı için başvurabiliyorsunuz. Ama burada geçirdiğiniz sürenin muhakkak yasal bir vize ile olması lazım. Mesela işte 10 yıl boyunca öğrenci kaldıysanız <laughs> örnek veriyorum veya bir başka nedenle geldiniz ve vize değişikliği yaptınız. Bunda da yine burada geçirdiğiniz süre sayısının 540, toplamda 540 günün üstünde olmaması gerekiyor. Bu şartlarda bir de diğer istedikleri şartlara da uyuyorsanız bulunduğunuz vizeler süresince ona da oturum için müracaat edebiliyorsunuz. Tabii ben bunları söylerken arkadaşlar aslında sorduğunuz sorulardan da mesela size sorularınıza cevap verirken de bahsediyorum hep. Herkesin ve her vize müracaatının şartları farklı oluyor, farklı değerlendirilebiliyor. Onun için bunlar genelde genel bir yönlendirmeler, yani genel bilgiler. Unutmayın ki her vize müracaatında değerlendirmeler kişinin şartlarına göre değişebiliyor ve göç müracaatının şartlarına göre değişebiliyor. Onun için her zaman dediğim gibi bilgiler size sadece hareket etmenizde, yani ilk kararları vermenizde ışık tutacaktır. Ama adım atmaya başladığınız zaman bir danışmanla çalışmanız muhakkak ki doğru olacaktır. Yanlış adım atmamak için, çünkü sonuçta hayatınızı ilgilendiren bir karar alıyorsunuz. Şimdi bu vizeleri böyle toparlayayım. Benim için çok önemli, ben önemli bulduğum için bu konuyu tekrar irdelemek istedim. Yani her vize ile gelişiniz, hani öğrenci vizesiyle geleyim diyorsunuz ya, öğrenci vizesiyle geldiğiniz zaman aslında burada oturuma geçiş yapmanız mümkün değil. Onu aklınızda tutmanız lazım. Öğrenci vizesiyle geldiğiniz zaman burada öğrenci olarak bulunduğunuz süre içinde o süreyi bir başka vize müracaatı için değerlendirmeniz lazım. Size sağlayacağı avantaj o olacaktır. Yoksa öğrenci olarak burada kaldığınız sürece oturuma başvurmak için hak elde etmeyeceksiniz. Bunlara dikkat ederek kararlar vermeniz lazım. Benim için önemli bir konuydu bu. Bunu irdelemek istedim. Bundan sonraki videolarda zaten yavaş yavaş diğer vize şekillerini de tekrar elden geçireceğim. Hep birlikte elden geçireceğiz. Zaten soru cevap videolarımıza da devam ediyoruz. İzlemeye devam edin. Takibiniz için teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Hatırlatma ziline de basarsanız yeni çıkan videolarımdan anında haberdar olursunuz. Perşembe ve pazar günleri video paylaşmaya devam ediyorum. Şu anda perşembe günleri canlı yayında sizlerin sorularına cevap veriyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.